Asla daha azıyla yetinme.
Yeni Magnum çikolata. Çalışan eller desteği hak ediyor. Türkiye, esnafın kredisiyle daha mutlu çalışıyor. Uzat elini Türkiye.
Bekle bizi İsviçre, gidiyoruz zafere. Her ilçeden bir yürek, 70 milyon tek yürek. Hadi kalk gidiyoruz, takıma destek gerek. Her ilçeden bir yürek, 70 milyon tek yürek. Oh, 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 oh,
Haluk Ulusoy 70 milyon yüreği milli takımı desteklemeye çağırıyor.
Bekle bizi İsviçre.
İçinde at koşturacağınız bir daire Altılı'dan size hediye. Ayrıntılı bilgi gazetelerde. Altılı, oyna, hayatını yaşa.
Hadi bakalım. Hepinize bol şans diliyorum.
Efsane ekip en yeni ve en komik macerasıyla Kıbrıs'ta. Maskeli Beşler Kıbrıs sinemalarda.
Maxi Marketlerden Maximize kartla yapacağınız 75 YTL ve üzeri 4 alışverişinizden biri bedava. Maxi Market, cebinizin dostu.
Geçen pazar anladım ki erkeklerle kızlar farklı şeyler istiyor. Mesela Can. O rap dinlemek istedi. Benim duygusallığım tutmuştu. Dolgun saçlarıma baktıkça değişti. Daha romantik oldu. O Doberman almak istedi. Benim aklım Fifi'deydi. Dolgun saçlarıma baktıkça değişti. Daha anlayışlı oldu. O dinlenmek istedi, ben eğlenmek. Dolgun saçlarıma baktıkça değişti Can. Canım Can.
Blendax, yağlanmayı geciktirmeye yardımcı olan Flexi Volume formülüyle saçlarınızı dolgunlaştırır. Blendax, erkekleri değiştiren dolgun saçlar.
Bu küçük çocuğun büyük bir hayali vardı. En hızlı olmak. Bu hayalinden asla vazgeçmedi.
Kenan Sofuoğlu. O şimdi bir dünya şampiyonu. Sıra sizde. Intel Centrino işlemci teknolojili Casper Nirvana. Hız tutkunları için tasarlandı. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Pepsi'den duygularınıza dokunacak bir hareket. Açma halkaları ve kapaklardaki şifreyi her saat başı ilk sen yolla, iPod Touch kazan. Ya da milyonlarca kontörle konuş konuşabildiğin kadar. Her kapak kazandırıyor. Pepsi'den boş yok. Ayrıca milyonlarca bir litre Pepsi bedava.
En renkli rüyalar Koçtaş'ta. Çift kişilik kaz tüyü yorgan, 2 adet yastık hediyeli ve sadece 99 YTL. Üstelik tüm ürünler kart finansı özel peşin fiyatına 12 taksit.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Sudoku'dan sonra tüm dünyayı saran Kakuro çılgınlığı Türkiye'ye ilk kez Milliyet'le geliyor. Üstelik Sudoku ile birlikte işte zeka gelişiminde etkili tam 11 oyunlu zeka makinesi.
Sınıfta problemleri artık daha hızlı çözüyoruz. 11 farklı oyun seçeneğiyle sıkılmam mümkün değil.
Her yerde beyin jimnastiği yapabiliyorum. Hem de eğleniyorum.
Arkadaşlarla yarışıyoruz, bu zeka makinesi süper.
Zeka makinesi Milliyet'le sadece 30 kupona. Hemen teslim. İlk kupon yarın Milliyet'te.
Sağınızda 15 Temmuz 31 Mart tarihleri arasında biriktirdiğiniz maxi puanlarla uçak biletlerini 3'te 1 fiyatına alabileceğiniz kampanyayı görebilirsiniz. Solumuzda ise anlaşmalı hava yollarından Maksimum Kart'a 5 taksit kampanyası bize eşlik etmekte. Maksimum Kart sahipleri diledikleri kampanyadan yararlanabilirler. Maksimum Kart hepinize iyi uçuşlar diler.
Patron konuş köstebek. Çok soğuk. Kimse arabadan inmiyor. Bunlar parayı nasıl ödüyor ya? Köstebek sen değil misin? Git keşfet. Hoca kılığına girdiğim iyi oldu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hanımefendi hava çok soğuk. Eğer pozitif kartınız varsa arabadan inmeden ödeme yapabilirsiniz.
Arabadan inmeden mi?
Buyurun.
Pozitif kart mı?
Buyurun, ödemeniz tamam.
Anne bu köstebek nereden çıktı? Hangi köstebek bebeğim? Bu işte bu.
Oyuncak değilim. Al.
Araçtan inmeden yakıt parası ödeme devri. Pozitif kart. Hem zaman hem ödül kazandıran kart. Petrol ofisinden, liderden.
İyi akşamlar Engin Bey.
Hadi görüşürüz. Doğan. Doğan her yeri döküyor. Ah yağmur of. Sabahtan beri düş şakır şukur. Bir mola ya. Bir mola be. Bugün kredi ödemelerinde mola var. Hep de var. Yağmurda da olabilir. Gerçekten mola var, mola var.
TEB'den Türkiye'de bir ilk. Molalı kredi. Dilediğiniz krediyi alın. Yılda dilediğiniz 2 ay mola verin, ödemeyin.
Uyan Türkiye, uyan! Sevdiklerinizle Avea'ya gelin, toplan gel tarifesini seçin. Grup içinde her biriniz ayda 300'er dakika ücretsiz konuşun. Siz de Avea'lı olun, siz de gülün. E gelin. Üstelik ilk abonelik vergisi bizden.
Oh be!
Yeni Magnum Pralin.
Asla daha azıyla yetinme.